Ne yapalım? Korkma. Çok bilgi yok çünkü. Bana dön yani.
Geliyor.
G R T Haber canlı yayın yapıyor ama nereden yapıyor?
Kim?
G R T Haber.
Nerede?
Canlı yayın yapıyor. Nereden yapıyor? Herhalde o zeytinin üstüne yapıyor. Oradan çıkıyor gibi geliyor.
Gitmez mi oraya ya?
Bu yol şu zeytin şu karşı tarlaya gidiyor bu.
Ha? Hayır yani şu yol oraya gitmez mi?
Gitmez.
Gitmez. Ha.
Gitmez. Buradan girecek, köye gireceksin. Köye hemen ne diyeyim elim bu yolun bitişinden aşağı bir daha yol dönüyor.
Tamam.
Şu anda yaklaşık iki yüz iki yüz elli hektarlık bir alanda yangın devam etmekte. E, tam olarak kontrol altına alınmış değil. E, farkındaysanız e, şu an Lütuflar Köyü'nde, Lütuflar Mahallesi'ndeyiz. Rüzgar artmaya başladı. Bazı olaylar, e, bazı bölgeler kontrolden çıkmaya başladı. E, gündüz vakti yangın helikopterleri ve yangın uçakları aktif haldeyken kontrol altına alabilirsek çok iyi olacak. Çünkü gece vakti çalışmayınca e, kontrolden iyice çıkmaya başlayacak. Kontrol altına alınamayan bölgeler bilhassa vadi içinde kalan araçların, arazözlerin veyahut da itfaiye ekiplerinin ulaşamadığı bölgeler. Ama şu anda e, Orman Müdürlüğü'nün olsun, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin olsun, çevre il ve ilçelerinin olsun, itfaiye ekiplerinin e, desteğiyle e, çok büyük bir iş makinesi ve e, arazöz, su tankı ekipleri burada. E, mutlaka kontrol altına alınacağına inanıyorum. E, sırf Bayındır'ın değil, İzmir'in de ciğeri yanıyor şu anda. E, çok üzgünüz. Sırf ormanlar değil, ormanların içinde kalan canlılar da e, kaybedilmiş durumda. Tabiat iyice bozulmuş durumda. Bunlar bize e, büyüklerimizden miras kalan ormanlardı. Çocuklarımıza bırakacak mirasımız kalmamaya başladı. Çok üzgünüz. E, dediğim gibi biraz önce ciğerimiz yanıyor. Şu anda yangında etkilenen bölge olarak iki yüz iki yüz elli hektar e, olarak orman e, ekipleri söylemekteler. Rüzgar nedeniyle ilerliyor. E, arka tarafta fark ettiyseniz e, bir bölüm o yangının ilk başladığı yerdeki e, söndü, sönmüş ama duman tüten bölgede şu anda alevler yükselmekte. O bölgede yayılıyor şu anda.
Dün ikinden sonra patladı bu yangın. Az bir patlaklık vardı oradan çay kenarından. İşte akşama doğru hızlandı temeli. Önüne de geçemedik yani. Akşam karanlığı şey olunca temeli önlenemedi yani. Tabii vatandaşlar ihbar etti. Hep beraber koştuk ama elimizle bir şey yapamadık. Çünkü makineyle girmek lazım. Şey, uçaklarla girmek lazım. Baksana kendin müdahale edemiyorsun. Ormana giremiyorsun zaten. Yani ne diyeyim ben sana, belki yirmi metre otuz metre yükseklik var yangında. Müdahale edemiyoruz onun için yani. Biz böyle seyretmek zorunda kaldık ama ciğerlerimiz yanıyor. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Çok kötü ya, ciğerlerimiz yanıyor. Yapacak bir şeyimiz yok yani.
Buna şükür.
Dün saat dört buçuk sıralarında gördük. İşte bütün müdahalelere rağmen olmadı da sönmüyor. Bilmiyoruz ki neden. Dağlarımız yanıyor, üzülüyoruz. O kadar geldi uçaklar falan ama bak önlenmiyor. Sıcaktan mı, rüzgardan mı neden bilmiyoruz ki.